Outdoor Türkiye Platformu yöneticileri Hatay Büyükşehir Belediye Afet Koordinasyon Merkezi'ne gelerek deprem sonrası Hatay'ın yeniden ayağa kaldırılmasıyla ilgili hazırladıkları projelerini Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş sunarak bilgi verdi. Dünyanın ilk outdoor aktivite ve yaşam platformu olduklarını ve bu sene Eylül ayında Kapadokya'da yapılması planlanan Outdoor Fest 2023'ün rotasını Hatay'a çevirdiklerini söyleyen platformun kurucusu İlker Tulunay şöyle konuştu.
Outdoor Fest'i 2019'dan beri İstanbul'da gerçekleştiriyoruz. Sürdürülebilirlik konuşan, etkinlikler içinde atölyeler olan, konserler olan, hem çocuklar için hem de yetişkinler için dolu bir içeriği olan, Outdoor Talks konuşmaları olan güzel bir festival, faydalı bir festival. Bu sene Kapadokya'ya dönecektik. 2023 planlarımızda bu vardı. Ama Hatay'a dokunmak istedik. Bu yüzden buraya geldik. Sayın Başkanımla görüştük. Birçok desteği bize vereceklerini, verebileceklerini söylediler sağ olsunlar. Biz de Eylül ayının, 2023 Eylül ayının son haftası ya da 3. haftası Outdoor Fest Hatay omuz omuza demek istiyoruz. Hatay'ın coğrafyasını, outdoor'a yatkınlığını, gastronomisini, yeraltı ve yerüstü zenginliklerini, medeniyetlerini, arkeolojisini tanıtacağımız, yine içinde atölyelerin, etkinliklerin, konserlerin olacağı, gerçekleşeceği hem bölge halkına bir moral hem de uzaktan konaklamalı gelen insanların bölge halkıyla kaynaşmasını ve esnafa katkı sağlamasını sağlayacak bir Outdoor Fest Hatay omuz omuzayı bu sene Sayın Başkanımızın da önderliğinde gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Sonraki yıllarda da omuz omuzadan çıkıp inşallah el ele deyip daha da büyütmeyi düşünüyoruz. Omuz omuza Outdoor Fest Hatay'ın tüm bilet gelirleri Hatay'daki depremzede çocuklarımızın eğitimi ve geleceği için harcanacak, fonlanacak ve kullanılacak. Bunu da belirtmek isterim.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş da Outdoor Türkiye Platformu yöneticilerine ilgilerinden dolayı teşekkür etti. Başkan Savaş konuşmasında şöyle dedi.
Teşekkür ederim. Önce omuz omuza, sonra gönüllerden gelen bir şekilde el ele verip tekrardan Hatay'ı normalleştireceğiz. Hatay'da çok acılar çektik, çok canlar kaybettik, çok yas tuttuk. Yaklaşık 2 aydır tekrardan eski ritmimizi bulmaya çalışıyoruz. Ama şunu bilmek isteriz ki biz Hatay'ın vazgeçilmezlerindeniz. Daha doğrusu Hatay için vazgeçmeyenlerdeniz. Biz Hatay var oldukça vazgeçmeyeceğiz ve Hatay'ı tutmaya çalışacağız. Hatay'da Eylül'den itibaren sanat da yaşayacak, kültür de yaşayacak, spor da yaşayacak ve gündelik hayatımıza dönmeye yavaş yavaş başlayacağız. Ama bunu yaparken hep birlikte olmak, hep birlikte geleceğe koşmak, el ele olmak ve umut var olmak çok önemli. Bunu yapmak için de azim ve çalışmak bizim için en önemli değer. Şunu bilmek lazım, çalışıyoruz, üretiyoruz ve Hatay'ı tekrardan eskisinden daha güzel hale getireceğiz. Ama Hatay'ın neyi varsa onunla birlikte geleceğe taşıyacağız. Bu nedenle umut olacağız, umutlu olacağız ve vazgeçmeyeceğiz. Hatay bizim hem kendimizin hem de bize bu Hatay'ı emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vazgeçilmeziydi. Vazgeçmeyeceğiz, hayata tutunacağız. Hayata tutunacağız, Hatay'a tutunacağız. Hep birlikte. Yarın bakalım arkadaşlar.